Kamera çalışıyordu. Asansör yukarı çıktı. Kapı açıldığında içeride kimse yoktu. Gece 22.41'de apartmanın güvenlik kamerası lobiye giren Emre Yalçın'ı net şekilde kaydetti. Üzerinde koyu renk bir ceket vardı. Anahtarını cebinden çıkarırken başını kısa bir an kameraya doğru kaldırdı. O gün işten geç çıkmıştı. Bunu komşular da biliyordu. Emre doğrudan asansöre yöneldi. Kapı açıldı, içeri girdi ve 7 tuşuna bastı. Kapı kapandı. Kayıt sıradan bir eve dönüş anı gibi görünüyordu. Asansör kabini yukarı doğru hareket etti. Kat göstergesi 3, 5, 7'de durdu. Kapı açıldı. Kamera kabinin içini ve kapı önünü net görüyordu. Ama kapıdan çıkan kimse yoktu. Kapı birkaç saniye açık kaldı, sonra tekrar kapandı. Asansör bir süre hareketsiz durdu. Ardından aşağı indi ve lobiye döndü. İçerisi hala boştu. Polis daha sonra kayıtları defalarca izledi. Emre'nin asansöre binmesi netti. Kabinden çıkmaması ise açıklanamıyordu. Merdiven kameraları incelendi, kimse geçmemişti. Koridor kameraları boştu. Emre'nin dairesinin kapısı o gece hiç açılmamıştı. Telefonu asansörün 7. katta durduğu anda sinyal vermeyi kesti. O andan sonra Emre'ye dair tek bir görüntü bile yoktu. Emre Yalçın'ın kayboluşu ilk fark edildiğinde saat gece yarısını geçmişti. Aynı katta oturan komşusu apartman koridorunda ayak sesleri duymadığını fark edince durumu garip buldu. Normalde Emre eve geldiğinde kapısını sertçe kapatırdı. O gece hiçbir ses yoktu. Sabah olduğunda ise Emre işe gitmemişti. Telefonu kapalıydı. Öğleye doğru ailesi apartmana geldiğinde dairesinin kapısının hala kilitli olduğunu gördüler. İçeri girildiğinde her şey yerli yerindeydi. Ceket askıdaydı. Ayakkabılar kapının önündeydi. Yani Emre asansörden indikten sonra dairesine girmiş olmalıydı. Ama kamera kayıtları bunu doğrulamıyordu. Polis apartmanın tüm güvenlik sistemini incelemeye aldı. Lobi kamerası, asansör içi kamerası, kat koridorları ve merdiven boşluğu. Hepsi tek tek izlendi. Emre'nin asansöre bindiği an çok netti. Kabin içindeki görüntüde panik, zorlanma ya da ani bir hareket yoktu. Sakin görünüyordu. Ancak asansör 7. kata ulaştığında yaşananlar hiçbir mantığa uymuyordu. Kapı açılıyor, kabin tamamen boş görünüyordu. Ne yere düşen bir eşya vardı ne de saklanabileceği bir alan. Asansör kabini küçüktü ve kamera kör noktası yoktu. Asansör teknik kayıtları da incelendi. O gece sistemde arıza görünmüyordu. Kapılar normal süre boyunca açık kalmıştı. Ağırlık sensörleri kabinin boş olduğunu kaydediyordu. Yani Emre 7. kata ulaşmadan önce kabinden çıkmış olmalıydı. Ama bu mümkün değildi. Çünkü asansör katlar arasında durmamıştı. Merdiven boşluğu kameralarında da kimse görünmüyordu. Polis raporuna şu not düşüldü: Kayıtlar fiziksel olarak çelişkili. Bu ifade dosyanın seyrini tamamen değiştirdi. Soruşturma derinleştikçe Emre Yalçın'ın son gününe ait detaylar tek tek ortaya çıkarıldı.
İş yerindeki kamera kayıtları incelendiğinde Emre'nin akşam saatlerinde binadan çıktığı, mesai arkadaşlarına kısa bir el salladığı görüldü. O gün herhangi bir tartışma yaşanmamıştı. Hatta çıkmadan önce ertesi gün yapılacak toplantı ile ilgili notlar almıştı. Yani planları vardı. Kaybolmaya dair en küçük bir işaret yoktu. Bu durum gönüllü kaybolma ihtimalini zayıflatıyordu. Polis Emre'nin telefon kayıtlarını yeniden analiz etti. Asansöre binmeden birkaç dakika önce annesinden gelen kısa bir mesaj vardı. Emre mesajı okumuş ama cevap vermemişti. Mesajda olağan dışı bir içerik yoktu. Ardından telefon sessizliğe gömülmüştü. Sinyalin kesildiği nokta binanın tam içiydi. Bu, telefonun kapatıldığını ya da çalışamaz hale geldiğini gösteriyordu. Ancak dairede yapılan aramada telefon bulunamamıştı. Cüzdanı da yoktu. Buna karşın pasaportu ve kişisel eşyaları yerindeydi. Apartmandaki komşular yeniden dinlendi. Kimse çığlık, kavga ya da olağan dışı bir ses duymadığını söylüyordu. En üst kattaki daire sahibi o gece evde olmadığını belirtti. Alt kattaki yaşlı çift ise televizyon izlediklerini ve asansör sesini bile fark etmediklerini söyledi. Tüm bu ifadeler bir araya getirildiğinde Emre'nin kaybolduğu anın kimsenin dikkatini çekmediği anlaşılıyordu. Bu da olayı daha rahatsız edici hale getiriyordu. Dosyaya bakan ekip için en büyük soru hala cevapsızdı. Emre asansörden çıkmadıysa neredeydi? Kamera yalan söylemiyordu. Ama gerçek de anlatılmıyordu. Bu çelişki dosyanın merkezine yerleşti. Dördüncü bölümde soruşturma apartmanın kendisine odaklandı. Polis binanın mimari planlarını talep etti. Asansör boşluğu, makine dairesi, havalandırma kanalları ve yangın merdivenleri tek tek incelendi. Özellikle asansör kabininin üst kısmı mercek altına alındı. Teknik ekip kabin tavanındaki acil çıkış kapağını kontrol etti. Kapak mühürlüydü ve herhangi bir zorlanma izi yoktu. Ayrıca kamera kabinin içini tavandan tabana kadar görüyordu. Emre'nin bu alandan kaybolması teknik olarak mümkün görünmüyordu. Asansör firmasıyla iletişime geçildi. O geceye ait bakım ve arıza kayıtları istendi. Sistem raporları temizdi. Asansör katlar arasında durmamış, ani bir frenleme yapmamıştı. Kabin, ağırlık sensörleri yolculuk boyunca tek bir kişinin bulunduğunu, 7. kata ulaşıldığında ise kabinin boş olduğunu kaydetmişti. Bu veri görüntülerle birebir örtüşüyordu. Yani Emre sistemlere göre de ortada yoktu. Bu noktada polis kayıt dışı bir çıkış ihtimalini değerlendirdi. Yangın merdiveni kapıları kontrol edildi. Hepsi kilitliydi ve açıldıklarına dair alarm kaydı yoktu. Merdiven kameraları da boştu. Binanın çatısına çıkan kapı da kapalıydı. Apartmandan o saatlerde kimse çıkmamıştı. Lobi kamerası gece boyunca başka bir hareket göstermiyordu. Dosyaya eklenen bu teknik veriler olayı daha da çıkmaza soktu. Çünkü artık sadece tanıklar değil, makineler de çelişiyordu. Polis raporunda şu ifade yer aldı.
Kişinin fiziksel olarak binayı terk ettiğine dair herhangi bir kanıt yok. Bu cümle Emre'nin hala bina içinde olması ihtimalini gündeme getirdi. Ancak yapılan tüm aramalara rağmen binanın hiçbir noktasında Emre'ye dair en küçük bir iz bulunamadı. Sanki asansör onu 7. kata değil hiçliğin içine taşımıştı. 5. bölümde soruşturma Emre'nin daire ihtimaline odaklandı. Polis 7. kattaki daireyi yeniden mühürleyip detaylı arama yaptı. Kapı kilidinde zorlanma yoktu. İçeride boğuşma izine rastlanmadı. Ancak tuhaf bir ayrıntı vardı. Emre'nin anahtarları evdeydi. Kapının arkasındaki askıya asılmıştı. Bu, Emre'nin asansörden indikten sonra dairesine girmiş olabileceğini düşündürüyordu. Fakat koridor kamerası o gece hiç hareket kaydetmemişti. Ne Emre'nin gelişi ne de daire kapısının açılışı görünüyordu. Dairede yapılan teknik incelemede bir başka ayrıntı daha ortaya çıktı. Banyo havalandırmasında normalde fark edilmeyecek kadar küçük bir çizik vardı. İnceleme ekibi bunun yeni mi eski mi olduğunu kesinleştiremedi. Havalandırma kanalı dar olduğu için bir insanın geçmesi imkansızdı. Yine de bu iz dosyaya açıklanamayan detay olarak eklendi. Emre'nin eşyaları eksikti ama evde bir acele hissi yoktu. Yatak düzeliydi, masa düzenliydi. Bu da ani bir kaçışı zayıflatıyordu. Aynı gün apartman sakinlerinden yeni bir ifade geldi. 6. katta oturan bir kadın o gece kısa bir süreliğine asansörün durduğunu duyduğunu söyledi. Ancak kapı açılma sesi gelmemişti. Polis asansör loglarını yeniden kontrol etti. Kayıtlarda bu duraksamaya dair bir veri yoktu. Asansör firması sistemin böyle bir durmayı mutlaka kaydedeceğini belirtti. Yani ya ses yanlış hatırlanıyordu ya da kayıtlar eksikti. Bu noktada dosyada iki olasılık kalmıştı. Ya Emre asansörden hiç çıkmadığı halde bir şekilde dairesine ulaşmıştı ya da o gece apartmanda kayıtlara geçmeyen bir şey olmuştu. Polis raporunda şu cümle yer aldı. Olay, fiziksel gerçeklikle örtüşmeyen unsurlar içermektedir. Bu ifade dosyanın artık sıradan bir kayıp vakası olmadığını resmen kabul ediyordu. 6. bölümde soruşturma Emre Yalçın'ın kayboluşundan önceki haftalara odaklandı. Polis, genelde gözden kaçan bu zaman dilimini detaylı incelemeye karar verdi. İş arkadaşlarıyla yapılan görüşmelerde Emre'nin son günlerde daha dalgın olduğu söylendi. Toplantılarda sessizleştiği, bazen aynı soruyu iki kez sorduğu anlatıldı. Ancak bu durum kimseye endişe verici gelmemişti. Yoğun iş temposuna bağlanmıştı. Emre'nin telefonundaki konum geçmişi incelendiğinde ilginç bir tekrar fark edildi. Son 3 hafta boyunca işten çıktıktan sonra iki akşam üst üste aynı apartmana yakın bir noktada kısa süreli duraksamalar vardı. Bu duraklamalar yalnızca birkaç dakika sürüyordu. O noktada bir kafe ya da mağaza yoktu. Sadece eski bir depo binası bulunuyordu. Polis bu adresi inceledi ancak içeride Emre'ye ait bir iz bulamadı. Yine de bu tekrar eden duraklama Emre'nin kayboluşunun plansız olmayabileceğini düşündürdü.
Ailesiyle yapılan görüşmelerde Emre'nin son zamanlarda garip rüyalar gördüğünü söylediği ortaya çıktı. Annesine birkaç kez aynı rüyayı anlattığı belirtiliyordu. Rüyada dar bir alanda kaldığını, yukarı doğru çıktığını ama bir kapının hiç açılmadığını söylüyordu. Bu detay dosyaya psikolojik not olarak eklendi ancak resmi raporlarda yer almadı. Yine de ekip içinde bu anlatım rahatsız edici bir etki yarattı. Aynı gün asansör firmasından gelen yeni bir teknik bilgi soruşturmayı yeniden hareketlendirdi. Sistem yazılımında kullanıcı müdahalesiyle silinmiş olabilecek kısa süreli bir kayıt boşluğu tespit edilmişti. Bu boşluk yalnızca 9 saniyeydi. Ne olduğu bilinmiyordu. Bu 9 saniye Emre'nin asansörde kaybolduğu anla birebir örtüşüyordu. Polis raporuna şu cümle eklendi: Zaman çizelgesinde açıklanamayan bir kesinti mevcut. Artık dosyada sadece kayıp değil, zamanın kendisi de sorgulanıyordu. 7. bölümde dosya neredeyse kapanmak üzereyken beklenmedik bir gelişmeyle yeniden açıldı. Emniyet arşivinde çalışan bir teknisyen asansör kayıtlarının yedeklendiği eski bir sunucuda tutarsızlık fark etti. Normalde sistem saniye saniye veri tutuyordu. Ancak Emre Yalçın'ın kaybolduğu geceye ait kayıtlarda daha önce fark edilmeyen bir ayrıntı vardı. Asansör kabini 7. kata ulaştığında kapının açılma süresi olması gerekenden 2 saniye daha uzun görünüyordu. Bu fark günlük kullanımda önemsiz sayılabilirdi. Ama bu dosyada hiçbir şey önemsiz değildi. Teknisyen bu 2 saniyelik gecikmenin manuel bir müdahaleye işaret edebileceğini söyledi. Yani o anda sistem otomatik değil, harici bir komutla durmuş olabilirdi. Bu ihtimal soruşturmanın seyrini değiştirdi. Polis, binada asansör sistemine erişimi olan kişileri belirledi. Apartman yöneticisi, bakım firması çalışanları ve güvenlik görevlileri tek tek sorgulandı. Herkes o gece evinde olduğunu söyledi. Hiçbiri binaya girmemişti. Kamera kayıtları da bunu destekliyordu. Ancak dosyada rahatsız edici bir boşluk vardı. Asansör makine dairesine açılan kapının sensörü o gece kısa bir süreliğine devre dışı kalmıştı. Bu durum ilk incelemede fark edilmemişti. Sensörün ne zaman ve neden kapandığı bilinmiyordu. Makine dairesi arandı fakat içeride Emre'ye ait bir iz yoktu. Yine de bu teknik ayrıntı Emre'nin asansörle birlikte değil, asansörün içinde olmayan bir yerde kaybolmuş olabileceğini düşündürdü. Dosyayı inceleyen başkomiser raporun sonuna el yazısıyla bir not düştü. Bu olayda tanıklar değil, sistemler konuşuyor ve söyledikleri şey mantığın kabul edemeyeceği kadar tuhaf. Bu not dosyanın resmi tonunun ötesine geçtiğini gösteriyordu. Artık mesele yalnızca Emre'nin nerede olduğu değildi. Mesele bir binanın ortasında, kayıtların arasında bir insanın nasıl silinebildiğiydi.
Emre Yalçın'ın kayboluşundan sonra apartmanda hayat devam etti. Asansör her gün onlarca kez yukarı çıktı, aşağı indi, kapılar açıldı, kapandı. İnsanlar evlerine girdi, çıktı. Kimse o 2 saniyelik boşluğu fark etmedi. Oysa tüm hikaye tam olarak orada kilitli kaldı. Kayıtlara göre Emre asansöre bindi. Sistemlere göre 7. kata ulaştı. Ama gerçek hayatta o kata hiç varmadı. Dosya yıllar içinde farklı bir başlık altına alındı. Açıklanamayan vakalar. Ne cinayet kanıtı vardı ne de kaçışa dair bir iz. Binada yapılan tüm aramalara rağmen Emre'ye ait tek bir eşya bulunamadı. Telefonu, cüzdanı ve anahtarları bir daha ortaya çıkmadı. Ailesi için zaman durmuştu ama dünya durmamıştı. Apartmanın duvarları aynıydı, kameralar aynıydı. Sadece bir kişi eksikti. Bu vakada cevaplanamayan soru şuydu. Bir insan kameraların ve sistemlerin ortasında nasıl yok olur? Kayıtlar yalan söylemiyordu ama gerçeği de anlatmıyordu. Emre'nin hikayesi güvenlik hissinin ne kadar kırılgan olduğunu gösterdi. Çünkü bazen en korunaklı yerler bile açıklayamadığımız boşluklar saklar. Bazı insanlar kaybolmaz. Sadece son kez görüldükleri yerde kalırlar.